Bugün hedef Fransa. Ee, tünellerin oraya gidiyorum. Fransızlar da Belçikalılar gibi e, böyle bir yüz kırk kilometre uzunluğunda bir tren yolu inşa etmişler veya tüneller inşa etmişler yerin altına. Şimdi size orayı göstereceğim. Hadi bakalım. Macera başlasın. Kalın sağlıcakla. Lüksemburg'a girdim. Lüksemburg'un girişinde bir tane e, B P benzinliği var ama inanılmaz bir sıra vardı. Benzin almaya çalışıyordum. Lüksemburg neden benzin için bu kadar önemli? Avrupa'daki en ucuz e, benzin satan yer desek yeridir ülke anlamında. Yani aralarında ciddi kadar fark, ciddi ülkeler arasında fark var. Buralardan seyahat edecek arkadaşların bilgisine, yani Lüksemburg'dan deponuzu fullleyip e, başka ülkelere e, ucuz mazotla geçebilirsiniz. Yani e, ne kadar diyelim, yüz, iki yüz, üç yüz sent oynadığı oluyor yani. Neyse, biraz Lüksemburg'u göstereyim size. Şöyle, burada hız limitleri yüz otuz, ee, yerine göre yüz on. Şimdi ben biraz sonra bir yedi kilometre sonra Ment istikametine doğru çıkış yapacağım. Ee, öyle. Bakalım. Müzeye doğru emin adımlarla yavaş yavaş gidiyoruz. Şimdilik kalın sağlıcakla. Benzin almak için hadi dedim kaçayım, başka yerden alayım. Şu sıraya bakın arkadaşlar. Fransa'dan, e, Almanya'dan, birçok yerden buraya gelip benzin almaya, dizel almaya çalışanlar var. Ondan mütevellit uzun sıralar var şu an. <laughs> Selam, bir Harley'e geçti. <laughs> <laughs> Şey gibi oldu, Tom ve Jerry gibi. Bir kedi gördüm sanki. <laughs> Bir Harley gördüm sanki. Neyse, Fransa'ya geldik. Bizim meşhur tünellerin yakınlarındayım. Ee, bir on kilometrelik yolum var. Ee, herhalde iki buçuk gibi orada olacağım. Ee, müze zaten sınırlı. Ee, iki çeyrekle üç buçuk arası mı öyle şey yapıyor. Ee, yani bir saatlik bir gezme şeyim olacak. İnşallah güzel güzel gezmiş olurum diye tahmin ediyorum. Şöyle birazcık size e, Lüksemburg'dan sonra Fransa'yı da göstereyim. Şöyle, burası da Fransa toprakları.
Bir kilometre sonra, dönel kavşakta, Route Nationale istikametine doğru, ikinci çıkıştan çıkın.
Yani Google olmasa olmaz işte. <laughs> Buralarda işte Fransa. Oo, ayçiçeği ekmişler bakın.
Dönel kavşakta, Route Nationale istikametine doğru.
Evet, e, buralarda şöyle bir hikaye var. E, Belçika'da şehrin içinde gitmek, yani kilometre hızı e, yetmiş kilometre ama Fransa'da elli bu. E, bilginiz olsun. Bu da ayrı bir detay. Şimdi yetmiş tabelasını gördük. Şuradan da çıkış yapıyorum zaten. Evet, o yerleşim bölgesini terk ettik. Hızımızı yetmişe alalım.
Bir kilometre sonra, daire altmış istikametine doğru, sola dönün.
Ay, Fransa'da işte yüksek gerilim hatlarının altından geçeceğiz şimdi. Evet, bayağı iki tane kocaman yüksek gerilim hattı var. Fark ettiniz mi? Hiç ekilmeyen yer yok ülkede. Yani her yerine ekmişler. Bakın toprağa bakın. Bizde olsa bir sürü tarla var.
Daire altmış istikametine doğru sola dönün.
Neyse, kapatıyorum, görüşürüz. Mekana geldik. Giriş bu şekilde. Bakalım nasıl bir yer göreceğiz şimdi. Fransa'nın bir köyü. Ama tepeye yapmışlar. Oo, yer burası. Wow.
Gölgede yer var mı ya? Şöyle gölgeye kaçalım. Evet, şurası var galiba. Bence burası gölge değil. Ben buradan çıkayım şöyle yavaş yavaş. Şuraya doğru yanaşalım şöyle. En mantıklısı o. Ay ay. Neyse. Çok acele edelim. Bir saatim var bakalım. Hadi görüşürüz. Şöyle bir etrafı gene bir şey yapalım. Sanırım şurası giriş kısmı. Fransızlar da bayağı bildiğim büyük bir şey yapmışlar ya. Sanırım burada da anıtları var. Hmm. Şuradan giriş için bilet alacağız.